Herkese merhaba, foodfellas'a hoşgeldiniz. Ben Yıldız. Bugünkü tarifimiz kahvaltılık muffin. Neden kahvaltılık muffin diyorum buna? Çünkü kahvaltıda, Türk usulü kahvaltıda neredeyse ne tüketiyorsak ve ne tüketmemiz gerekiyorsa, sağlıklı olan da aynı zamanda neyse bu muffinin içinde var. Tabii ki de ara öğün olarak da tüketebilirsiniz ama şuradan yola çıktık. Kahvaltıda özellikle sabah kalkınca okula veya işe giderken uyku mahmuru, işte evde kahvaltı yapmaya üşenebiliyoruz. Dışarıda da ım, sağlıklı alternatifler çok fazla yok. Poğaçaya, böreğe kalabiliyoruz. Yaz da geldiği için hem biraz formumuzu korumak için hem de o ağır yiyeceklerden yazın sıcağında kaçınmak için böyle bir tarif vermek istedik. Bu muffinin içinde yağ ve un da yok aynı zamanda. O yüzden o anlamda da kilonuza dikkat ediyorsanız gerçekten çok güzel bir tarif ve içerikleri çok iyi. Şimdi yapmaya geçebiliriz. Bir bardak kadar yulaf kepeği var. Ben bu yulaf kepeğini el mikseriyle küçük hale getirdim. Tabii tam un kıvamında olmadı ama bayağı küçük parçalara bölündü. Eğer sizin evinizde varsa yulaf unu da kullanabilirsiniz. Ben, benim yoktu, ben böyle bir çözüm ürettim. Yulaf kepeğiniz varsa yapabilirsiniz yani. Şimdi bir bardak kadar yulaf kepeğine yarım paket kabartma tozunu ekliyorum. Ve bir, bir çay kaşığı kadar da karbonat ekliyorum. Bunları şöyle biraz kuru karışımı karıştıracağım. Bu arada yapması da inanılmaz kolay. Pişmesi yirmi yirmi beş dakika kadar sürüyor. Yapma aşaması da yaklaşık beş dakika sürüyor. Şimdi iki tane yumurtam var. Bunları iyice çırpacağım. Şimdi çırptığım yumurtaların içine iki yemek kaşığı kadar yoğurdu ekliyorum ve dört yemek kaşığı kadar da sütü ekliyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Kuru karışımı ekleyeceğim. Önce kuru karışımı biraz tuz ekliyorum. Yalnız içinde peynir ve zeytin olduğu için tuzuna dikkat edin. Çok fazla eklemeyin. Tabii zeytininiz ve peyniriniz çok da tuzlu değilse daha fazla tuz ekleyebilirsiniz. Bunu da ekliyorum. Şimdi diğer malzemeleri ekleyeceğim içine. Kahvaltılık malzemeler hatta bunlar. altı yedi dal dereotunu çok ince ince kıydım. Saplarını kullanmadım yalnız. Onu ekliyorum. on tane zeytinim var. Siyah zeytin. Bunu da çekirdeklerini çıkarıp küçük küçük doğradım. iki tane kırmızı biber var. Bunu da küçük küçük doğradım. Ve bir tane yeşil biber var. Yine onu da aynı şekilde küçük küçük doğradım. Son olarak da bir bardak kadar tulum peyniri kullanıyorum. Rendeledim bu tulum peynirlerini. Siz istediğiniz herhangi bir peyniri kullanabilirsiniz. Artan fazla bir peyniriniz varsa evde. Beyaz peynir vesaire. Her hepsi olur yani, hiç problem değil. Şimdi bunları karıştıracağım ve karışımımız hazır olacak. Daha sonra muffin kalıplarına dökeceğim.
Şimdi harcımız hazır. Bunları muffin kalıplarına dökeceğim. Yalnız ben silikon muffin kalıbı kullanıyorum. Normal o ince kağıt olanları kullandığınızda yapışma problemi oluyor. Çünkü içinde yağ yok, işte un yok, hani kabaracak bir şey yok. O yüzden dışı mutlaka yapışıyor. Ee, silikon muffin kalıbı kullanırsanız iyi olur bu anlamda. Aynı zamanda çok da pratikler. Yani çok rahat. Ben almanızı öneririm yani. Çok rahat oluyor muffin yaparken. Yani hiçbir yapışma problemi olmuyor. Şimdi bunları tek tek e, yarısını biraz geçinceye kadar dolduruyorum ve daha sonra fırına vereceğim. yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişecek. Evet, muffinler fırından çıktı. yirmi beş dakika kadar fırında piştikten sonra çıkardım. Ee, biraz ılıdıktan sonra muffin tepsisinden kalıpları çıkardığımda silikon kalıpları, zaten silikon kalıp kendini bırakmıştı ve muffin direkt içinden aldım. Yani gördüğünüz gibi kenarlarda hiçbir kalıntı bir şey yok. Direkt olduğu gibi çıktı. Bir de eğer silikon kalıbınız yoksa diye fırın tepsisini, muffin tepsisini yağlayıp birkaç tane bölmeyi yağlayıp unladım ve daha sonra unumu silkeledim. Ee, birkaç tane de o şekilde koydum. O şekilde de olabilir. Yani biraz yine dışında kalıyor ama soğuduktan sonra, tamamen soğuduktan sonra bıçakla kenarlarını ayırırsanız, normalde kekte yaptığımız gibi, keklerde yaptığımız gibi, bir de birazcık da altını ayırırsanız o şekilde de yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi silikon kalıbı almayı bence düşünün bu tarz şeyleri fazla yapıyorsanız. Çok güzel görünüyor. Şimdi tadına bakacağım. Hala biraz sıcak. İçi yumuşacık. Hafif de ıslak, yani kuru kek gibi değil, kuru muffinler gibi değil içi. E, valla çok lezzetli bence. Eğer sizin de kahvaltı ile ilgili bu tarz bir probleminiz varsa ben denemenizi çok tavsiye ederim. Memnun kalacağınıza çok eminim. Yani kahvaltı için inanılmaz sağlıklı bir alternatif, yani kesinlikle söyleyebilirim bunu. Eğer bu tarifi yaparsanız altta bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ve videomuzu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir de son olarak bizi Snapchat'ten, Instagram'dan ve Facebook'tan da takip edebilirsiniz. Orada da bazı paylaşımlar yapıyoruz. Özellikle Snapchat'te dediğim gibi yine ben bunları yapım aşamasında çeşitli paylaşımlar yapıyorum. Eğer böyle bir şeye ilginiz varsa oradan da takip edebilirsiniz. Daha fazla tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.